Yapacağım, izin vermiyor sistem bana. Olsa zaten yapacağım. E tamam, sen bana akıl veriyorsun. Bunu şöyle yapacağım, bunu yapacağım. E bilmiyor ki veriyor. Bilmiyor sistemi. Aynen öyle. Canım istemiyor.
Ne olursa olsun şu tavır yanlış bir tavır abi yani. Canım istemiyor aynen öyle demek mesleği sömürmek demek benim gözümde. Yani konuyu bilmiyorum bu arada. Sadece ilk duyduğuma tepki veriyorum.
Yo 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 yo. Hey hey. Tamam tamam, bırak bırak. Gençler. Ya inin, tamam, binin binin. Yapma yapma, tamam.
Tamam da sistem
Arkadaşlar.
Oha amına koyayım, arabanın içinden 27 kişi çıktı.
Hey.
Ne bağırıyor? Hayırdır?
Tamam. Hey hey.
Hayırdır?
Gel gel gel. Tamam yapma, tamam bırak ya. Gel gel gel.
Sistem izin vermediği için.
Tamam tamam.
Sistem izin vermediği için yapılmıyor, anladın mı?
Sistem nasıl izin vermiyor?
Ya arkadaşım tamam vermiyormuş bak hadi.
Ya Araba varsa olmuyor işte.
Tamam sen bir bağırma bağırma.
E tamam, sen niye çıkıyorsun? Hayırdır?
Bak bak.
Hayırdır ya?
Tamam hadi. Hadi tamam.
Bunlara bak hele ya. Üç tane.
Bak. Gel. Ya.
<laughs> Gel teke tek.
İbneye bak hele.
Sen bırak reis.
Üç tane çocuk gelmiş hele burada yapıyor.
Ya oğlum ya binseniz arabanıza bir binin ya. Tamam tamam.
Oğlum dışarı gelsene.
Ya yapma. Arkadaşlar.
Ne oluyor oğlum lan? <laughs> Ne oluyor amına koyayım?
Yapma. Yapma. Ya hey. Ya durun. Ya durun. Arkadaşlar.
Gel gel. Gel.
Ya gir abi gir. Allah aşkına gir ya.
<laughs> Ha kimse de R yok bir de, fark etti mi?
Gir abi içeri gir. Yapma.
Miraç.
Gir.
Miraç içeri gir.
Arkadaşlar. Ya hadi sen bindirsene.
Diyorum hadi ya.
Hadi. Çıkarın bu piçi buradan.
Tamam gel sen hadi gel.
Tamam kardeş.
Yapamıyorsa çıksın.
Ya tamam kardeş.
Ya hadi.
Kardeşim.
Bak hey. Durun. Ya durun. Durun.
Oğlum çocuğun eli koptu amına koyayım.
Durun.
Hay Allah'ım ya.
Ya durun. Oğlum bir dur ya.
Oğlum sen de işte Base'i savunmaya çalışan Limon Tayfa değil mi?
Ya dur. Arkadaşlar. Ya bir yapma. Yapma. Ya dur. Hey.
Aa sağdaki delirdi amına koyayım. Kendine falan vuruyor.
Tamam. Arkadaşlar. Ya gençler. Yapma tamam. Arkadaşlar. Tamam tamam hadi.
Bak gençler bak. Ya yapma.
Çık çık. Çık karnını şişirersin.
Bak bak bana.
Çocuk çık.
Başına bela alırsın. Ya bin arabaya.
<laughs> İçeriden sopa sardı. Oğlum konuyu çok merak ettim ya.
Oğlum. Ya bin arabaya. Bin hadi.
Dur dur.
Ya oğlum arabaya bin.
Polis gelecek. Bin arabaya lan.
Polis gelecek diyor lan.
Hadi. Yapma. Ya.
Orası çocuğu arabaya vurma. Oğlum dur yapma.
Ya
<laughs> Ya oğlum ne bu? Bir iniyorlar bir biniyorlar ya.
oğlum. Ya.
Ulan bir daha gidin binin lan.
Ya. Ya bin gidin, binin gidin oğlum, bak binin gidin. Yapma.
Allah için sen de bin. Abi şunu at.
Ya binin gidin hadi, binin gidin.
Çık oradan çık.
Heval sar, sar, her heval, heval sar. Bin kardeşim bin. Heval ya her. Heval ya her. Hadi hadi. Devam edin, devam edin, devam edin. Devam edin.
Amına kodumun <laughs> diye bir küfür dedim arkadaşlar.
Ya bir sürü adamsınız var ya, size yazıklar olsun ha.
Ya abicim dur, adamlar çıkartma yaptı kaleye amına koyayım, yazıklar olsun.
Eliniz kolunuz bağlı bekliyorsunuz. Ayıp ayıp.
Ya ne yapsınlar reis onlar da?
Merak etme. Biz hepsini bildiriyoruz. Hiç merak etme.
Dayı sen dur.
Hepsi jandarmaya gelecek.
Tamam, jandarmasının Abbas'ı tutarız çocuğun.
Hiç merak etme. Plakası var.
Siz buraya.
Sıfır R'li bir kavgaydı. Mesele... Ne demiş biri? Mesele 10 lira. Ha. Mesela senin çok tatlı olman, seni dünyama katmam ve sesini duyduğum herkesin seninle iletişime girme çabası içine sokman ister istemez. Özür dilerim. Evet aura meselesi ama ay ama neyse ya. Feda olsun sana. Ama bak şimdi sen başta böyle bütün senin gibi abone olan insanlara amına koyayım bu ne saçma şey. Sikerim bu adam bizi okumuyor bilmem ne deyip. Sonra da cevabı aldıktan sonra mesele senin auran. Biz seni seviyoruz ama neyse dersen bu sefer bir değişik bir olay oluyor ortada. Çünkü kimseye zorunlu yapılan bir şey değil bu yani hani. O biraz hayır R olarak yorumlamayın arkadaşlar. Adı kendi içini döküyor kişi. Yani niye bu kadar yükseliyorsunuz? Sıkıntı yok ya. Gerçekten abone olmak saçma gelebilir insanlara. Var böyleleri düşünenler. Kesinlikle saygım sonsuz yani.
Ama hani şeyi biraz empatisini yapmak lazım. Ulan chatte 20 bin üstü insan var. 30-35 bin abone var. Hani bu adamın bunları görebilme ihtimali ne kadardır? Şöyle birazcık yorumlasanız aslında zaten onun imkansız olabileceğini anlayabileceksiniz yani. Çok basit bir yöntem aslında. <clears throat> Oğlum hemen R yapmayın. Bakın o insan kendini açıklıyor. Şimdi o sürekli sizin R yazdığınızı görüyor ve hani aslında derdi R yapmak değil. Anlayışlı olun biraz. Bu kavganın sebebini bilmiyorum.
Ya hey!
En komik sahnesi şuradaki kardeşimizin bileğinin <laughs> kırılması. Buradaki bir de baştaki tavır ama belki önceden o on öyle davranmıştır. Bir şey diyemem. Keşke böyle şeyler yaşanmasa. Korkudan hiçbir şeye karışmayıp en son çocuklar gittikten sonra görevlilere o kadar adamsınız yazıklar olsun diyen lavuk her ortamda vardır. Sadece ağzı laf yapar demiş biri. Motorcu kardeşime asil davranışı yardımsever hareketinden dolayı alkış gönderiyorum. Evet, büyük sabır gösterdi. Gişedeki arkadaşa küfreden var. Gişe görevlisi çok atarlı konuşuyordu. O da benim dikkatimi çekti. Ama bilemezsin neye maruz kaldığını. Canım istemiyor demek değil. Herkes ona takılmış. Aklın yolu bir işte. O yüzden dedim hani acaba mesleği sömürüyor mu?